Kısacası Antalya 2016'daki krizin daha derinini 2022'de de yaşayacaktır. Bir il 3 yıl üst üste krizi kaldıramaz. Ben yıllardır söylüyorum. Antalya artık seçici destek, bölgesel destek almak durumunda. Biz %20 civarında küçüldük 2020 yılında. Geçen yıl biraz toparlıyorduk. Bu sene ne olacağını tam olarak göremiyoruz. Bu çalışmalardan sonra acil bizim belli bir dönem ödemesiz, belki tarım tarafında faizsiz bir yıl, 1,5 yıl civarında krediye ihtiyacımız olacak. Bu kredilerle ilgili çalışma yapacağız. Turizm tarafında dediğim gibi tam öngöremiyorum ama turizmde de bu sene yine sıkıntı yaşayacağız gibi geliyor. Turizm.